Tunceli'de bir köyde bugüne kadar sadece bayrak direğine çekilen telefonla Bluetooth'lu kulaklık aracılığıyla görüşme yapılabilmesi sorunu Çemişgezek Kaymakamı hemşehrimiz Mehmet Güder'in devreye girip baz istasyonu kurdurmasıyla sona erdi.
Çemişgezek ilçesine 20 kilometre uzaklıktaki Gedikler köyünde cep telefonlarının çekmemesi sorunu bitti.
Şimdi zaten
Çok görünmüyor burada yani.
Yol gözüküyor efendim. Derken bu dağın alt yamacında kalan yer çekmez.
3G mi yoksa LTE mi?
Burası LT oldu şu anda. Şu anda hatta LT'si uzaktan tanımlamalarını yapıyorlar şu an.
Yaklaşık 2 ay önce köyü ziyaret eden hemşehrimiz Kaymakam Mehmet Güder, köyde GSM hatlarının çekmediğini öğrenince Muhtar Hulusi Mirza Önal ve vatandaşlara bu sorun giderilmeden tekrar köye gelmeyeceği sözünü verdi. Ardından Kaymakam Güder, GSM yetkilileriyle görüşmelerde bulunarak 2 ayın sonunda birden fazla köyü kapsayacak şekilde köye baz istasyonu kurulumunu sağladı.
Şu an bu baz istasyonun sinyaliyle mi konuşuyoruz?
Alperen, peki burada yani şu anda ben tam net görüşemiyorum aga. Bu level'lar.
Alo. Ya canımın cinciri, sesim gelir mi? He. Ya bizim bu telefonlarımız yapıldı. Bu kaymakamımız sağ olsun halletti bu işi. Vallahi şimdi rahat rahat her yerden görüşebilirim. Seni de şimdi ağız tadına rahat rahat arayacağım.
Daha önce bayrak direğinde telefonlarını göndere çekerek görüşme yapabilen vatandaşlar kurulan baz istasyonu ile evlerinde yakınları ile görüntülü görüşmeye başladı.
Uğraştı. Valimizden de, alay komutanımızdan da, herkesten çok teşekkürler. Bizim dertten kurtardılar abi.
Evet.
Köyümüz çok
Ha, burada da var yağış, burada da.
Yağıyor mu orada?
Ya çok yağmıyor da yağıyor biraz.
Muhtar Hulusi Mirza Önal ve köylüler Kaymakam Güder'e teşekkür ettiler.
Cep telefonları Türkiye'ye geldiğinden beri bizim köyde cep telefonu çekmiyordu. Sayın Kaymakamımız Mehmet Güder Bey köyümüze bir nezaket ziyaretinde bulundu. Sıkıntılarımızı sordu. Biz de kendisinden talepte bulunduk. Sağ olsun var gücünü kullanarak bizi bu sıkıntıdan kurtardı. Dünyayla buluşturdu. Kendisine minnetle şükranlarımı sunuyorum.
Daha önce buradan ben İstanbul'daki çocuklarımla, eşimle bayrak direğine telefonumu çekip Bluetooth'la aracılığıyla konuşuyordum. Ama şu anda sağ olsun Çemişgezek Kaymakamımız Sayın Mehmet Güder'e bu ilgi alakalarından, uğraşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şu andaki o sorunumuz çözüldü. Çok şükür şu anda herkesle çok rahat rahat konuşabiliyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani hem kendi adıma hem köylüm adına herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Baz istasyonu kuruldu. Allah razı olsun.
Aman çok şükür, aman çok şükür ya Rabbim. Rahat rahat konuşabileceğiz artık.
Aynen öyle.
İstediğimiz anda bulabileceğiz seni.
Kaymakam Bey bize yardımcı oldu.